Sayın beyler, sayım. Hadi kalkın. Kalkın hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Allah kurtarsın.
Fabrikada arkadaşların selamı var.
Aleykümselam. Benden de selam söyle. Ayşe'nin durumu nedir? Görüyor musun?
En son mahalleden ayrıldığını duydum. Ama şimdi nerededir, ne yapar bilmiyorum.
Ziyaret bitmiştir beyler.
Peki Arif. Güle güle.
Hadi gelsene.
Hadi gelin. Ha? Ne diyorsun?
Sen kıvırcık. Hadi bakayım gel. Hadi 5000 oldu hadi.
Gelsene. Gel ulan.
<laughs>
Tamam anam, gönderirim. Aysun!
Gel canım gel.
Hadi yavrum gelsene. Güle güle aslanım. Yine beklerim.
Hala bak.
Hala bakarlar.
Beğenemedin mi? <laughs> Hadi gel. Seni beğendi galiba.
Seyirlik miyiz ulan burada? Ne bakıyorsun?
Hadi gel.
Aa, yeni biri galiba. Bir bış bış ha?
Hadi gel. Bir şeyler yaparız.
Hadi hayatım yürü.
Sadece seyrederler.
Hadi tatlım. Gel artık.
Abla seninle bir görüşebilir miyiz?
Tamam, geliyorum.
Dayanamayacağız ama hadi ha?
Hadi.
Abla nasıl kız? Parkta buldum. Fıstık gibi bir kız. Yalnız fazla ürkütme yoksa kaçıverir ha. Neyse sen işini bilirsin. Bizi de görürsün artık, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Bak yavrum. Burası artık senin evin sayılır. Ben de senin annenim. Bundan sonra her derdini bana anlat. Ah bakayım şöyle. Ay pek de güzel saçları varmış. Ah canım. Oh maşallah yavrum maşallah. Ah canım canım. Maşallah pek de güzelmiş. Oh Allah bağışlasın.
Dün Karaköy'e gittim, bir mal gelmiş sormayın arkadaşlar. Mal kine mal, görenin aklı durur. Ne yaptın? <laughs> Ne mi yaptım? Gerçi hepiniz tanırsınız. Eskiden bizim mahalledeydi. Kim lan? Hani bir tane Ayşe vardı ya. Cemal'i cezaevine, İdris'i mezara. İşte o. Bir de muamelesi var. Bütün gençler kuyrukta. Yapma lan.
Bir sigara versene.
Hani sen sigara içmiyordun abi?
Biliyorum.